Biz Deva Partisi İlçe Başkanlığı olarak İster Getir ister Götür diye bir kampanya başlatma kararı aldık. Perşembe günü, yani ayın 11'inden sonra 11'i, 12'si ve 13'ünde olmak kaydıyla 3 günlük bir kampanya Ünye Cumhuriyet Meydanı'nda gerekli müracaatlarımızı yaptık. Kitap toplama kampanyası başlattık. Evinizde kullanmadığınız kitaplarınızı, okumadığınız kitaplarınızı, ders kitaplarınız olabilir, üniversite sınav kitapları olabilir, her türlü kitaplar olabilir. Çok özür dileyerek arz etmek istiyorum. Cinsel içerikli ve uç terör nitelikli kitapların haricinde bütün kitapları açığız. Burada amacımız ne olacak? Evinizde okumadığınız kitabınızı standımıza gelip bırakacaksınız. Cumhuriyet Meydanı'nda kuracağımız standa, Perşembe günü kurulacak standımız. Bu standımıza bırakacaksınız kitaplarınızı ve buradaki kitapları maddi gücü olmadığı için kitap alamayan kişiler buradan gelecekler. Oradaki yetkili arkadaşlarımızdan ben bu kitabı almak istiyorum diyecek ve o kitabı alıp gidecek. Hiçbir ücret vermeksizin. Örneğin bir örnek vermek istiyorum. Bir hikaye. Bu hikaye kitabını alamayan kardeşlerimiz var. Aileler var. İşte ama evlerde duran kitaplar var. Mesela benim kızımın kitapları var evde, hiç kullanılmıyor. Serdar Bey'in, İlhan Bey'in, işte herkesin böyle kitapları var. Boş duruyor evde. Diyoruz ki bu kitaplarımızı toplayalım. Meydandaki standımıza getirelim. Bu standdaki fuarımız diyelim artık, sergimizde. Orada insanlar gelsin, kitaplarını alsınlar. Amacımız bu. Ve bu programımız dediğimiz gibi ayın 11'inde, 12'sinde ve 13'ünde olacak. Ve bu programımıza Cuma günü zaten yine burada bir basın toplantımız olacak. Genel Başkan Yardımcımız Selma Aliye Hanım, Kavaf Hanım katılacak, bizim Genel Başkan Yardımcımız. O da standımıza teşrif edecekler. Amacımız burada bir siyaset şovu yapmak değil. Bunu samimiyetimle ifade etmek istiyorum arkadaşlarım adına. Biz burada gerçekten iyi niyetle yola çıktık. Bu ilk projemiz. Bundan sonra farklı 2-3 tane daha projemiz var. İşte ilaç toplama kampanyası, işte onun haricinde kıyafet toplama kampanyası, onun haricinde de köy okullarımıza yardımla ilgili bir takım kampanyalarımız olacak. Bunları yaparken dediğimiz gibi hiçbir art niyetimiz yok. Partili partisiz bütün herkesin bu kampanyamızı desteklemesini rica ediyoruz. Bu işe parti olarak değil, gönül olarak bir Ünyeli kimliğiyle bakmak istiyoruz. Sizlerin de bakmasını istirham ediyoruz, rica ediyoruz. İnşallah başarılı oluruz. Şimdiden sağ olsun birçok kişi bu konuda çok ciddi hassasiyet gösterdi. Konuyu açtığımız birçok insan hassasiyet ile kitap desteği vereceğini ifade etti. Örneğin işte bizim başkan yardımcımız Serdar Bey şimdi getirmiş mesela. İlginç kitapları var burada. Örnek göstermekse nedir bu? Katri Matem gibi.
Beyaz Diş gibi. Yani çok güzel kitaplar var ama kitaplar gerçekten o kadar pahalandı ki, o kadar pahalı oldu ki insanlar alamaz duruma geldi. Amacımız bu, niyetimiz safiyane, kalbimizde olduğu gibi biz her konuda dertlere deva olmak için yola çıkmıştık. Bu inşallah gönül birliğimizdeki ilk startımız olur. Bundan sonra daha güzel günlerde beraber olmak temennisiyle çok teşekkür ediyorum. Kampanyamız bittiğinde, kitaplarla ilgili kampanyamız bittiğinde bunu İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne teslim etmek kaydıyla köy okullarına ve ihtiyacı olan okullara veya kütüphanemize bağışlamak kaydıyla toplayacağız kitaplarımızı. Yani alıp kenara koymayacağız. Kitap geldi ama dağıtılmamış olabilir. Artan kitaplarımız olabilir. Bu kitaplarımızı kaldırıp kenara koymayacağız. O kitaplarımızı Milli Eğitim Müdürlüğü'ne, kaymakamlığa teslim edeceğiz. Onların bizden daha farklı ulaştırma şansı olan yerlere ulaşması için vesile kılacağız. Yönetim kurulu arkadaşlarımızla, büyüklerimizle yaptığımız istişarelerde ikinci kampanyamız ilaç kampanyası. Evlerimizde kullanmadığımız o kadar çok ilaçlarımız var ki gerçekten çok mağdur olup o ilaçları alamayan bazı insanlarımız da var. Biz bunu ilaçlarımızı toplayacağız. Tabii hekim değiliz, doktor değiliz, eczacı değiliz. Prospektüslerine bakarak, son kullanım tarihlerine bakmak kaydıyla biz bunu anlayamadığımız için bunu Ünye'deki Sağlık Müdürlüğü'ne teslim edeceğiz. Onlar da ihtiyacı olan sağlık ocaklarında veya köy sağlık ocaklarında olmak kaydıyla dağıtılmasına biz vesile olacağız. Biz aracı olacağız. İnşallah başarılı olur diye düşünüyoruz. İnsan çoğumuzun evinde var evet bu tür ilaçlar. Bu ilaçlarla ilgili ardından da ilaç kampanyamızın ardından gerçekten çok mağdur olan yine insanlarımız var. Kıyafetle ilgili kıyafet toplayarak yine mağdur olan kişilere bunları tabii muhtarlar vesilesiyle yapmayı düşünüyoruz. Muhtarlarla iletişim kurmak kaydıyla yapmak istiyoruz. Yani onların vesilesiyle insanlara kıyafet dağıtmayı düşünüyoruz. İlk ana temel, ardından en son projemiz bir tanesi de köy okullarımız gerçekten çok mağdur durumda. Köy okullarımıza işte kitaplıktı, işte küçük kütüphanesine katkı sağlamak amacıyla belki artan kitaplarımız veya başka bir yardımlar noktasında genel merkezimizle ve yönetim kurulumuzla yaptığımız istişare ve toplantılar sonucunda alacağımız kararlarla köy okullarımızda hem ziyaret ederek onlara bir nevi yardımcı olmaya çalışacağız. Bilgi aktarmaya çalışacağız. Paylaşım yapacağız. Allah nasip ederse Türkiye'de çok hızlı büyüyoruz. Gerçekten damla olarak başladık Deva Partisi olarak ama damla damla büyüdük ve çok ciddi boyutlara geldiğimize inanıyoruz. Alternatif bir siyasi parti olduğumuza inanıyoruz. Allah nasip ederse Genel Başkanımızın önümüzdeki ay, yani Ocak ayına kadar nasip olursa ilçe kongremizi de Dikili Taş'ta, Serdar Bey'in mekanında Dikili Taş'ta kongresini yapmak kaydıyla Sayın Genel Başkanımızı Ünye'ye davet etmeyi ve Ünye'de de bir gezi yaparak Ünyelilerle bir hasbihal yapmasını, sohbet etmesini kısa bir program düşünüyoruz. İnşallah. O da zaten Sayın Genel Başkanımız Ali Babacan Ünye'yi farklı bir gözle sevdiğini sürekli zikrediyor. Ünye'ye gelmek istediğini ifade ediyor. Biz de buna büyük keyif alırız. Geçen gün İstanbul'daki Ordular standında Ünye standını özellikle ziyaret etmiş. Ünye'nin su böreğini ve üzüm suyunu içmiş.
Ve çok hoşuna gitmiş. Biz üzüm suyunu ve böreğimizi kendilerine Ünye'de takdim etmek istiyoruz. İnşallah geleceğini düşünüyoruz. Allah'tan bir aksaklık olmazsa.